Kaç? yedi demirimiz oldu. Çok güzel. Başka da yok. O dağın zirvesindeki demirleri de alabiliriz aslında. Geldik. Şöyle. Nerede? Oo, oo, bayağı demir var. Bayağı demir var. Çok güzel. Arkadaşlar o demirleri alalım. Şöyle. Bunu kıralım abi. Hemen gel şöyle. Süper. Süper. Şunları da kıralım arkadaşlar. Bayağı geri telafi ettik yani demir eksiğimizi. Ee, şöyle. dokuz. Kömür yeterli herhalde. Yukarıdaki demirleri ver abi. Oo. Demir set çektik bu arada. Demir set çektik. Zümrüt varmış orada. Çok güzel. Onları da bir toplayalım arkadaşlar. Güzel bir başlangıç oldu. Daha yirmi dakika olmadan diamond falan bulduk yani. Güzel bir başlangıcımız oldu. Çayımız... Oo, şu manzaraya bir bak abi. Şu manzaraya bir bak ya. Ya şu manzaraya bir bak ya. Mükemmel ya abi. İşte bu. Buraya mı yapsak arkadaşlar evi? Buraya mı yapsak? Kara gömülmesek buraya yapacağım da. Abi şu demirleri görüyor musunuz? Hayvan gibi demir var. Hayvan gibi demir var. Şuradaki demirleri toplayalım abi. Abi çok güzel ya. Ya çok güzel gözüküyor ya. Mükemmel ya. Abi bak buradaki demirleri toplayalım. Demir ihtiyacımızı karşılayalım. Yalnız burada farm biraz sıkıntı olabilir. Hemen şöyle toplayalım arkadaşlar. Aha! Lan meşe biyomu sandım ya. Meşe ağacı olsaydı fena olmazdı ha. otuz dokuz, kırk, kırk iki. Başka ne var abi? Geldik. Toplayalım. Bak ha şöyle çim lazım abi bize. Şöyle bak çim ne güzel. Oraya doğru gidelim oraya. Oraya doğru gidelim.
Bizim farm yapmamız lazım. Yani tarla yapmamız lazım kardeşim. Bir an önce şeker kamışı farm yapmam lazım benim. Otomatik de olsa. Olmasa da şöyle hızlıca bir yapalım. İnek farmı yapalım. Buğday farmı yapalım. Hemen şöyle in abi, in abi. Bas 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 bas, devam et. Aha vallahi meşe ağacı da bulduk. Çok güzel. İki tane tohumumuz var. Burada arılar varmış. Arıların ağacını yok ediyoruz. Köyde bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Zümrüt mü lan o? Evet. Aslında zümrüt alıp gidebilirim yani. Trade yapabiliriz. Takas yapabiliriz arkadaşlar. Köylülerle. Belki güzel bir şeyler buluruz. Şöyle biraz daha kıralım abi. Şöyle çayımdan da bir yudum alayım. Arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şu köye bir gidelim abi. Köy, köye bir gidelim. Zümrüt toplamıyorum şimdi. Şu köye bir gidelim abi. Şu yemek olarak şu koyunlar iş görür. Aha, lav, lav bulduk abi. Obsidyen tamam. Obsidyen hallederiz. Yeme yemeği de hallettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yemeği de hallettik. Ee, hemen şöyle şunları kazacağız. Köye bir bakalım abi. Ne var ne yok. Selamun aleyküm. Oo. Alırız abi. İnek var, at var abi. Oo, inekler de çok iyi. Evi var ya, buraya yapalım arkadaşlar. Evi buraya yapalım abi. Evi buraya yapalım. Lokasyon bayağı iyi. O zaman biz bir, bir tane eve yerleşelim.
Hemen geldik arkadaşlar. Şöyle bir tane çapa yapalım abi. Çapa. Aslında balta da yapabiliriz. Şöyle baltamız da azalmış. Gidelim hemen arkadaşlar şuradan ekmek yapmak için toplayalım ya da inekler için filan. Bunlar bayağı iş kurtarır bizim için. İşimizi görür yani. İleride ne var? Arkadaşlar bayağı iyi çıktı ya seed. Seed bayağı iyi çıktı yani. Güzel lokasyonlar bulduk. Mesela şunları hemen çiftleştirelim. İnek sayısını arttıralım. Şuraya da ev yapalım arkadaşlar. Evimizi buraya yapalım. Ee, hemen bir tane kürek. Küreğimizi alalım. Toggle neydi? Weather clear. Yağmur yağıyor arkadaşlar, onu bir halledeyim dedim. Şöyle burayı bir düzleyelim arkadaşlar. Odunumuz vardı. Güzelce bir ev yap-, evimizi yapalım. Başlayalım evimizi yapmaya. Meşe ağacından mı yapsak evimizi? Meşeden daha güzel olur ya. Meşeden yapalım. Meşe tohumu da çıkmadı ya. Çıksaydı iyiydi. Şöyle düzleştirelim arkadaşlar. Maden girişimi. Gibi gibi. Bu, buradan nereye gidiyor abi? Şöyle bir tane delik bırakalım. Atalım abi bunları. Sonra şunu ver. Sandığı koyalım. Uyuyalım abi. Şöyle çayımızdan içelim. Şuraları bir kıralım abi. Bu ne böyle? Nereye geçiyor bu? Dandelion. Dandeli, dandeli, dandeli. Dandelon. Dandelion mu? Dandelion. Şöyle düzleyelim arkadaşlar. Evimizi şöyle geniş çene yapalım.
Şunların yapraklarından sapling düşürmeye çalışın arkadaşlar. Şöyle bir tane düştü. Onu hemen ekelim şuraya. Şuraya ekelim. Şunu atalım. Şu yaprakları kıralım abi hızlıca. Evimizi bundan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Lan buraya düştük bir de ya. Gel.